Biz Türkiyeliyiz. Biz Türkiyeliyiz. Dertler beklemesinde kapımızda kimler beklesin? Biz taş kaynatıp yemeyelim de kimler yesin? Köylümüz toprak kıtlığı çeker. Aydınımız düşünce kuraklığı. Kimse hakkıyla anlatamaz acılara ettiğimiz korkunç çıraklığı. Biz Türkiyeliyiz. Hala gücümüzü dizginlemekteyiz sabırtaşı. Hala elini kolunu kullanabilirse de yurttaş atılamaz meydana başıyla. Yıllar değil, dertler bitirir başımızdaki akları. En bağır işleriyle örter dururuz boşuna toprakları. Herkes düşünür cennetle everir. Ne yazık bu zavallı toprak ancak bire bir verir. Biz Türkiyeliyiz. Şiirine erişiriz erişmesine ölümsüzlüğün. Büyük adam olur şairlerimiz. Zindanda ya da sürgünde açlıktan geberip gittiği gün.